Sayın Genel Başkanımızın katılımıyla Giresun'da bir fındık mitingimiz yapılacak. Ee, Samsun e, özellikle yıllık yaklaşık yüz on altı bin ton e, üretim ve yüz on beş bin hektara yakın araziyle Türkiye'de fındık üretiminde ikinci büyük il. O bakımdan Çarşamba'da bu ikinci büyüklükte en önemli ilçelerimizden bir tanesi. Dolayısıyla Çarşamba Ziraat Odası Başkanı olarak sizlerin fındık üreticisi vatandaşlarımızla bu hak mücadelesinde, Sayın Genel Başkanımızın öncülüğünü yaptığı bu hak mücadelesinde fındık üreticilerin hakkını savunmak üzere mitinge katılmanızı biz de sizlerden özellikle istirham etmeye, bunun duyurusunu yapmaya geldik. Ee, vekilim de zaten özellikle verilerle hazırlanmış. O da kalanını devamlar. O yüzden desteğinizi bekliyoruz. Hepinizin bildiği üzere Samsun e, yaklaşık yüz on altı bin ton üretimle Türkiye'de üretim bazında e, fındık üretiminde ikinci il. E, tahminen Samsun'da yedi bin beş yüz sekiz bin civarında bir işletmenin ya da hanenin ortalama on beş dönüm büyüklükle e, fındık tarımıyla doğrudan ilgilendiğini biliyoruz. Dolayısıyla fındık taban fiyatının açıklanması Samsun halkı için de yakından çok hayati önem taşıyan bir konu. Fındık üreticilerinin, fındıktan ekmek yiyen esnafın, fındıkta çalışan işçilerin hepsinin alın terinin, emeğinin, üretimlerinin karşılığını almalarının sağlanabilmesini teminen Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in katılımıyla iki Ağustos Cuma günü saat on dörtte Giresun'da Atatürk Meydanı'nda bir fındık mitingi düzenlenecek. Bu fındık mitinginin son yıllardaki en büyük miting olmasını umuyoruz, bekliyoruz. O nedenle e, Samsun'da bu işte iştigal eden bütün halkımızı, vatandaşlarımızı, esnafımızı bu mitinge destek vermeye çağırıyoruz. Eğer siz kendi hakkınıza, hukukunuza sahip çıkmak üzere bu mitinge katılım sağlarsanız, destek verirseniz mutlaka hak edeceğiniz taban fiyatı göreceğinizi umuyoruz, biliyoruz.
Şu an e, fındık hasadı yaklaşmış durumda. Fındıkla ilgili büyük sorunlarımız var. Fiyat konusu özellikle. Halen açıklanmayan bir fiyat konusu var. Yani çiftçiyi tatmin edecek bir fiyat olması lazım. Maliyetler aşırı derecede yüksek. Gübresiydi, mazotuydu, ilacıydı. Yani onun için yani devletten, sizden yardım bekliyoruz, çare bekliyoruz. Ee, satarken satma satma satıyoruz ama e, fiyat olarak bizi tatmin oluyor. Şimdi e, bir litre mazot aşağı yukarı elli T L'ye varmış durumda. Gübre fiyatları almış başını gidiyor. İşçi fiyatları o hep bir sıkıntı. Yani şu anda bin iki yüz, bin üç yüz lira, bin beş yüz liradan bahsediyorlar. bin beş yüz lira işçiye verdiği zaman bin beş yüz liralık fındığı işçi kendi toplayamaz ki zaten. bin beş yüz lirayla bitmiyor bu. Bunun araba parası var, çavuşu var, ekmeği var. Yani bizi tatmin edecek fiyatların Olmasını bekliyoruz yani. En büyük sıkıntımız bu. Yani bu ürünü bir sene bekliyor bu köylü vatandaş. Buradan bir güç sağlaması lazım. Çünkü buna güvenip düğün yapacak, buna güveniyor. Borçlu buna güveniyor. Yani evin eksiğini, gıdasını, her şeyi fındığı bağlamış. Bundan da bir e, para elde edemediği zaman tamamen açıkta sıkıntıya düşmüş oluyor.
Buraya ben e, Bafra tabii endüstriyel tarımın hem Samsun'da hem Türkiye'de öncü ilçesi. Biz Çarşamba'da, Terme'de, bu bölgenin de insanı olarak çeltiği bıraktık, Bafralılara emanet ettik. Evet. Dolayısıyla fındığı onlara bırakamayız. Fındık bizim ata ürünümüz. Daha hepimizin, buradaki bulunan herkesin e, çocukluğundan itibaren, sünnet düğününden başlayarak okul harçlığı, kendi düğünleri, ev alması, araba alması, hayatın her aşamasına dokunan ürünü. Dolayısıyla fındığın en çok üretildiği yerde e, Çarşamba'da, Terme'de, Samsun'da, Bafra'da da var ama kısmen daha az. Dolayısıyla burada bu işi, az önce siz de dediniz, yaklaşık bir milyar dolarlık neredeyse fındık işleme kapasitesi olan bir coğrafya burası. Çarşamba, Terme e, sanayicileri olarak. O nedenle bu işi biz e, size e, ziyaretimizin ana amacı iki Ağustos'ta e, Giresun'da Atatürk alanında saat ikide fındık mitingi. Neden önemli? iki buçuk milyar dolara yakın ki potansiyeli çok daha fazla fındık ihracatı yapan bir ülkeyiz. Dünya fındık tedariğinin yüzde altmış beş yetmişini e, bizler e, sağlıyoruz. Fındığı biz ham madde olarak üretiyoruz, türevleri olarak da alıyoruz. Dolayısıyla fındığı aynı zamanda tüketen de bir e, ulusuz Türkiye olarak. O nedenle fındıktaki payımızı daha çok artırmaya dönük, sanayicimizi daha çok desteklemeye dönük, özellikle üreticimizi daha çok kuvvetlendirmeye, tekrar toprağa döndürmeye dönük bir miting yapılacak. Fındık sadece ürünün fiyatıyla ilişkili bir şey değil, topografyamızı koruyan bir ürün.
Evet.
Yani Çarşamba'nın Ağaca güneyinden başlayarak yukarılarına, Terme'nin Ambar Tepesi'ne, Giresun'a, Ordu'ya, Trabzon'a fındığı söktüğünüzde dağ, tepe diye hiçbir şey kalmaz. Toprağı, bunu Ordu'da geçen de konuşuldu, toprağı denizden toplarız biz. Yerine ikame edeceğimiz başka bir şey yok. Vatanı korumak için de fındığa sahip çıkmalıyız. Başka bir durumumuz var. iki bin altıdan bu yana yüz elli liradan yüz elli lirayla başlanmış alan destek fiyatı Alan bazlı destekleme fiyatı bugün yüz yetmiş lira. Yani bu üreticiyle dalga geçmekten başka bir şey değil. O nedenle bunların hepsi için siz belki bir kişi olarak Bafra'ya e, il koordinasyonuna gidin ama bütün üreticilerimizi sizin himayenizle, sizin desteğinizle Giresun'a bekliyoruz. Genel Başkanımızın programı Ordu'dan başlayacak. Ordu'da saat on gibi falan. Ondan sonra da on ikide Giresun merkezde bir fındık bahçesine girmiş olacak. Ki keza bugün biz de Çarşamba'da bir bahçeyi ziyaret edeceğiz. E, yerinde e, konuyu birazcık daha irdeleyeceğiz. Saat ikide de e, meydanda, Giresun meydanında e, evet, Ulu Önder'in Sakarya ve Dumlupınar'da bizim uşaklar da vardı dediği e, yazının önünde e, mitingimizi yapacağız. Sizden desteğinizi bekliyoruz. Fındık, Türk tarihiyle neredeyse özdeşleşmiş bir ürün Karadeniz bölgesinde. bin dört yüzlü yıllardan itibaren özellikle İtalya'ya, Avrupa'ya ticareti yapıldığı yeni kayıtlarda yeni ortaya çıkmış bir e, milli ürünümüz. Fındık üretiminde akaryakıt fiyatı belliyken, gündelikçi fiyatı belliyken, patos fiyatı belliyken, bu gördüğünüz bahçenin henüz daha temizlenmemiş bahçenin dönümü üç bin liraya temizlenme fiyatı belliyken hala üreticinin merakla beklediği fındık fiyatı açıklanmadı. Biz haftalardır bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak, milletvekilleri olarak değerlendirmeler yapıyoruz, hatırlatmalar yapıyoruz. Batı Karadeniz'den Doğu Karadeniz'e kadar geçtiğimiz hafta Ordu, Giresun ve Trabzon'da fındık üreticileriyle, fındığı işleyen endüstri temsilcileriyle ve ziraat odalarıyla değerlendirmeler yaptık. İki hafta kadar önce hükümetten ses çıkmayınca Türkiye'nin yerelde birinci partisinin genel başkanı fındığın olması gereken fiyatını açıkladı. Ancak dikkate alınmadı, hala üretici fındık fiyatı bekliyor. Bu coğrafya gördüğünüz gibi tarıma elverişli bir ova ama buranın hemen üzerinde engebeli yüzde otuz, kırk, elli hatta Ordu Giresun'da yüzde yetmişe varan eğimli arazilerde insanlar bir yıl boyunca ürünü bekliyorlar. Bu sene bu ürünün başına gelmeyen kalmadı. Bu bölgede kuraklık bu, bu yıla, bundan önceki yıllara oranla çok ciddi anlamda etki ediyor. İki kez sel felaketi su baskınıyla yaşadı. Su hala bu bahçede az ileride önümüzde duruyor bu kadar kuraklığa rağmen. Dolayısıyla bu elverişli, tarıma elverişli ovalarda fındığı işleyen merkezlerde fındık üreticisi ısrarla, sabırla, merakla fiyat bekliyor. Bir an önce fındık üreticisini, esnafı, sanayiciyi rahatlatacak, memnun edecek bir fiyat açıklanması gerekiyor. Fındığın son on beş yılda Fiyatını belirleyen ana unsur artık yabancı sermaye oldu. Bu piyasada komşumuz olarak her bahçeye girmeye başladı. Üreticinin aklını çeliyor, esnafın önünde engel oluyor, sanayiciye yol gösteriyor, had bildirmeye çalışıyor. Dolayısıyla bu coğrafyada nüfus tutmaya çalışacaksak, bu coğrafyanın geleceğe e, destek olmasına vesile olacaksak fındığa da diğer tarım ürünlerine de sahip çıkmalıyız. Fındık toplamda Türkiye ihracatının yüzde birini e, sağladığımız bir ürün. Ama bu yüzde beşe, altıya, ona kadar çıkabilecek endüstriye elverişli e, tali ürünleri açısından da çok önemli bir katma değeri olan ürün. Fındık tarım ürünleri içerisinde ekstradan ayrı bir başlık altında incelenmeli. sekiz milyon on milyon civarında nüfusu hem burada yaşayanlar olarak hem de gurbetten yaz döneminde bu e, hasat zamanına e, buraya taşınan insanlar olarak hayatlarını etkileyen, hepimizde anıları olan, düğünleriyle, okul harçlığıyla, ev almasıyla, araba almasıyla hepimizin hayatında türkülere e, konu olacak kadar yer tutan bir ürün. Bir an önce gereği yapılmalı ve fındık üreticisini rahatlatacak, esnafını yüzünü güldürecek bir çözüm fiyatı mutlaka açıklanmalı. Biz bunu bekliyoruz, bunda ısrar ediyoruz. Bunun için Cuma günü Giresun'da olacağız. Aşırı yağmurun ve kahverengi kokarcanın sebebiyet verdiği fındık dalda rekolteye yazılan ama harmana inmeyecek ürünler. Bahçelerin en az yüzde otuzu böyle. Dolayısıyla açıklanan rekoltenin neredeyse üçte ikisi kadar bir rekolte gerçekleşecek. Fiyatın buna göre belirlenmesinde fayda var.
Her sene geldiğimiz bu tarlada görüyoruz, işte bakımsız bir tarla. Bunun gibi çok tarlalar var. Buradan e, az önce vekilim de başkanım da anlattı. Düğününü yapacak, geçimini yapacak. Çarşamba özellikle fındığı bağımlı bir ekonomisi olan bir ilçe. Fakat işte bu fındık, ben daha önce müstahsilliğini ve ticaretini yapan bir kişi olarak fındıkta çok değişken şeyler olan bir madde. Dünyanın en iyi fındığı Giresun merkezli ve Karadeniz'de olan bir fındık. Fakat bunu alan İtalyan bir firma, Ferrara diye bir firma tekelini almış. Sanki bizim Tarım Bakanlığımız veya bu işte ilgilenen bakanlığımız yokmuş gibi bu fındığın geleceğini ve şey, e, fiyatını belirliyor. Tekelinde olunca da türlü türlü e, oyunlar oluyor. E, şu anda taban fiyatın verilmesi lazım. Herkes o fiyata göre geleceğini, gideceğini ayarlaması gerekiyor ama genel olarak geç bırakıyorlar taban fiyatı. Ondan sonra da düşük bir fiyat verip e, Köylüyü mağdur ediyorlar. Ee, arkadaşlarım anlattı girdi maliyetleri, mazot, işçi maliyetleri, sonra fındık eziyetli bir mahsul. Daha yani e, şeftali gibi, sebze gibi, e, başka me- meyveler gibi basit görünen bir şey değil. E, otu biçiliyor, gübresi atılıyor, ilacı vuruluyor, işte tırpanı atılıyor. Hepsi bunlar sonuç itibariyle maliyetli işler. En sonunda e, ofis bir fiyat açıklıyor. Ofisin de açıkladığı fiyattan alma, almazsa fiyatı tüccara mahkum kalıyor e, müstahsil. Dolayısıyla da e, hak ettiği parayı alamıyor. E, bu vesileyle biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Giresun'da Cuma günü, şey, e, evet Cuma günü ikide e, köylü fındık müstahsilinin haklarını korumak için bir miting yapmayı düşünüyoruz. E, siz de işte köy e, bu işin emeğini veren, bunun mücadelesini veren, bu işten geçinen kişiler olarak sizlerin de bu e, mitinge katkı vermenizi bekliyoruz. E, hakkım, hak verilmez hak alınır. Hakkımızı alalım Giresun'da hepinizi bekliyoruz.